Çanakkale Savaşı 1915-1916 yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda yapıldı. Çanakkale cephesi 1. Dünya Savaşı cephelerinden biridir. İtilaf devletlerinin amacı Çanakkale Boğazlarını ele geçirip savaşın süresini kısaltmak idi. O gün Mustafa Kemal ve silah arkadaşları bu savaşı kazanarak savaşın seyrini değiştirmiştir. Mustafa Kemal askerlerine ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum dediği an hiçbir askeri dahi bir an bile tereddüt geçirmemiştir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çanakkale tarihimizde kazılan ve unutulmamış, her daim anılan savaşlarımızdan biridir. Unutulmaz Seyit Onbaşı ile unutulmaz askerleriyle bir destandır Çanakkale. Yüzyılın tarihi saklı Çanakkale'den kendilerini vatan uğruna şehit eden, nişanlı, evli olan gençler unutulmaz hatırasıdır o Çanakkale. İnsanlarımız bir silah patlatırken bile korkarken 15 yaşındaki çocukların bile okuldan savaş için alındığı, savaşa gittiği zaman şehit olduğu yerdir o Çanakkale. Çanakkale unutulmaz mucizelerle doludur.
Çanakkale geçilmez diyerek kazanmadılar. Onlar bu savaşı Allah'a olan inanç ve bitmeyen vatan sevgileri ile kazanmıştır. Allah izin verdi, Çanakkale geçilmedi. İman kuvvetiyle bu savaşta askerlerimiz yenilmedi. Allah o şehitlerimizi merhamet etsin.
Çanakkale Savaşı yüzyılımızın en büyük savaşlarından birisidir. Birinci Dünya Savaşı'nda galip gelmek isteyen düşman devletler Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u işgal etmek istediler. Vatan için canlarını ortaya koyan aziz milletimiz ellerindeki kötü imkanlara rağmen düşman gemilerini geri püskürtmüş ve Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirmiştir. Bu savaşla aziz milletimiz dünyaya eşi benzeri olmayan bir destan yazmıştır. Çanakkale Zaferi'nin genç nesillere iyi anlatılması ecdadımıza ve şehitlerimize bir borcumuz olduğu gibi geleceğimizin de teminatıdır. Büyük Önder Atatürk'ü, Çanakkale şehitlerimizi ve bugüne kadar vermiş olduğumuz bütün aziz şehitlerimizi Şehitler Günü münasebetiyle bir kez daha saygı ve şükranla anıyor, Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun.
Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale Savaşı tarihin görüp görebileceği en çetin, en sert savaştır. Düşman orduları ülkemize Çanakkale Boğazı'ndan saldırmış, İstanbul'u ve ülkemizi ele geçirmek istemişlerdir.
300 binden fazla Türk askeri vatan uğruna canını feda etmiştir. Düşman ordusunun kaybı bu sayıdan daha fazladır. Çocuk, genç, yaşlı, tüm halk orduya yardım etmiş, ülkesini savunmuştur. Bu savaşın başkomutanı Ulu Önder Atamız Mustafa Kemal'dir. Türk halkı böylesine mücadele etmese, Atatürk ülkesine sahip çıkmasa bu savaşı kazanamazdık. Savaşın kazananı Türk ordusu olmuş, düşman püskürtülmüş, her yıl 18 Mart'ta bu şanlı zaferi kutlar ve gururlanırız.
Hak ile batılın mücadelesinde bu kutsal emanete yani vatana sahip çıkmak için canlarını seve seve feda eden Çanakkale şehitlerini bu yıl dönümde rahmet ile anıyorum. Rabbim hepsinin mekanını cennet etsin. Onlar gibi bu vatana sahip çıkmayı hepimize nasip etsin inşallah.
Çanakkale'de kazanılan bu zafer olmasaydı belki de biz bugün olmayacaktık. Bu zafer Türk askerinin azim ve kararlılığı sayesinde kazanılmıştır. Çanakkale'ye her gidişimizde bu vatan için verilmiş mücadeleyi ve şehitlerimizi hatırlamak ve eşsiz bir mücadeleyi bir kez daha saygıyla anmak gerekir. Teşekkürler.
Çanakkale, işgal güçlerinin hasta adam olarak nitelendirdiği Osmanlı'nın tek koluyla savaşan Mehmet Çavuş'un, boyundan büyük tüfeklerle savaşan 13'lü yiğitlerin, erkek kılığına girerek cepheye koşan Halime Çavuş'un destan yazdığı yerin adıdır. Çanakkale, Türk ulusunun bağımsızlık ve hürriyet söz konusu olduğunda nedenli korkusuz, kararlı ve kahraman olduğunu sonsuza dek anımsatacak bir anıt cephedir. 18 Mart 1915'te kahraman askerlerimiz verdiği mücadeleyle bir milletin bağımsızlığını ve geleceğini kurtarmıştır. Bugün o korkusuz yiğitleri yad ediyor ve ruhları şad olsun diyoruz.
Çanakkale Zaferi deyince benim aklıma bir edebiyat öğrencisi olarak Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiiri geliyor. Bu şiiri zaten okuyunca o anı aynen yaşıyorsunuz. Hani şu anda günümüz teknolojisiyle de panorama müzeleri var ya. Sanki o şiiri okuyunca kendimi panorama müzesinde hissediyorum. Siz de okuyunca hissedeceksiniz. O anı bizatihi yaşatıyor. O dönemlerden bu dönemleri görmüş olan Mehmet Akif Ersoy her şeyi aynen aktarmış, savaşı bizatihi yüreğimizde, içimizde yaşatıyor. Çok duymuşsunuzdur Çanakkale destanıyla alakalı, işte mermiler havada iç içe geçmiş. Dünyada eşi benzeri olmayacak bir şey. Tabii bu zafer öyle normal sıradan bir savaş değil, bir toprak meselesi de değil. İşin içinde bir de iman var. Yani birçok defa duymuşsunuzdur. İman olmayınca savaş olmuyor ya da başarı getirmiyor.
Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi öyle bir toprak parçası, ufacık bir Marmara ama kaç donanmayla sarılmış. En kesif ordular. Bu kadar küçük bir tepeye ulaşmak için bu kadar donanmayı, bu kadar orduyu getirmek hakikaten Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi ne tahayyülsüz ne utanç verici bir mesele. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalıdır derken işte biz onu hissediyoruz. Öyle bir vahşet ki insanlar o düşman orduları karaya çıkarken öyle bir vahşetle çıkıyorlar, öyle bir terbiyesizlikle çıkıyorlar ki Mehmet Akif'in dediği gibi Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek derken bizim askerlerimiz tabii ki bütün ülkede bütün yurttaşlarımız, bütün kandaşlarımız hem ümmet hem millet bilinçli olan insanlar gidip cephede can verdiler. O hayasız gelişi püskürttüler adeta. Nasıl Yunanistan'da denize döktüysek Çanakkale'de 1000 katını yaptık. Fakat öyle bir ortam ki nasıl ifade edilir? Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona da züldür ya bu rezil istila dediği işte bu. Bir de, bir dakika, bir de öyle bir anın mahşeri size ifade ediyor ki yere bir lağım atılıyor, atılan lağımla yer ölü püskürüyor havaya ve o püskülen ölüler, o püskülen ölüler bulutlardan tekrar insanların başına yağıyor. Yağan da kol, bacak, göz, çene, el, ayak öyle bir sağanak ki boşanır vadilere, sırtlara sağanak sağanak.
Bugün 18 Mart. Ülkesini ve kutsal değerlerini bedeli ne olursa olsun koruyan, canlarını bu uğurda feda eden aziz şehitlerimizi Çanakkale Zaferi'nin 105. yıl dönümünde rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Çanakkale büyük milletimizin vatan ve millet sevgisini, bayrak sevgisini, insan gücünü ve fedakarlığını bir kere daha en üst seviyede bütün dünyaya gösterdiği yerdir. Milletimiz vatan için üzerine düşen her türlü görevi hiç çekinmeden yapan ve bu uğurda eşsiz kahramanlıklar gösteren bir millettir. Bundan 105 yıl önce olduğu gibi bugün de dahili ve harici düşmanlara fırsat vermeyecektir. Aziz şehitlerimiz, emanetiniz en değerli varlığımızdır. Bu vatanın evlatları sizleri de unutmayacaktır. Söz konusu da vatan olduğunda sağına soluna bakmadan ben varım diyen birileri her daim olacaktır.
Ruhunuz şad olsun, mekanınız cennet olsun. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Saygılar.
Ben Ertuğrul Akyol, Gaziantep Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. Size Çanakkale Muharebeleri sırasında askerlerimizin yedikleri yemekten bahsetmek istiyorum. 1917 43. Alay 1. Piyade Taburu 1. Bölük Yemek Listesi. 15 Haziran 1917 Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. 26 Haziran 1917 Sabah yemek yok, öğlen yemek yok, akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. 18 Temmuz 1917 Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok, akşam yemeği yarım ekmek. 8 Ağustos 1917 Sabah yarım ekmek, öğlen yemeği yok, akşam yemeği şekersiz üzüm hoşafı. Not: 21 Temmuz 1917 tarihinden itibaren ordu emriyle ekmek istihkakı 500 grama indirilmiştir. Çünkü buğday ve un kalmamıştır. İşte bu halde zafer kazanan dedelerimize borçluyuz. Borcumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine yükseltmektir.
Dünya tarihi açısından baktığımız zaman Çanakkale Savaşı tarihte yer edinmiş çok önemli bir savaştır. Bu savaşta çeşitli ırklardan ve çeşitli milletlerden oluşan bir topluluk Türk ordusuyla karşı karşıya gelmiştir. Zor şartlarda yapılan bu savaşta Türk ordusu müthiş bir başarı kazanarak savaşın süresinin uzamasında etkili olmuştur. Birçok cephede yapılan bu savaşlar sonucunda Türk ordusunun başarıları giderek katlanmıştır. Ama bunların içerisinde yine biliyoruz ki en önemlilerinden biri olan Çanakkale cephesidir. Bu cephede yapılan mücadeleler sonucu savaşın seyri birdenbire değişmiştir.
Çanakkale Savaşı tarihte Centilmenler Savaşı olarak bilinmektedir. 1915-1916 yıllarında yapılmış bir savaştır. Her sene 18 Mart'ta Çanakkale Zaferi kutlanmaktadır. Bu Çanakkale Savaşı'nda 250 bine aşkın askerimiz şehit olmuştur. Türk'ü, Kürdü, Arabı, Çerkezi hep birlikte bu savaşta yer almıştır. Yan yana çarpışmışlardır. Osmanlı Devleti toplamda 192 savaşa girmiş. Bu 192 savaştan 155 tanesini kazanmıştır. Çanakkale Savaşı da onlardan bir tanesidir. Bu açıdan ben ecdadımla gurur duyuyorum. Gerçekten yani Yeniçeri Ocağı bayağı güçlü bir kurumdu yani. Günümüzde de Türk Silahlı Kuvvetleri Yeniçeri Ocağı'nın devamı diyebilirim. Onlar gibi güçlü, ata, teknolojik araçları kullanabilen bir orduya sahibiz. Bu açıdan ordumuzla gurur duyuyorum.
18 Mart Çanakkale Zaferi, atalarımızın 7 düvele karşı vermiş olduğu büyük bir mücadele. Yani o zaman o yoklukta, o imkansızlıkta kazanmış olduğumuz hakikaten hem askeri olarak hem diğer teçhizat olarak gerçekten çok sıkıntılı bir zamanda kazandığımız büyük bir zafer. Yani bunu zaten tarihe baktığımızda İtilaf devletleri de kendileri de itiraf ediyor. Gerçekten kendileri teknolojik olarak o kadar imkana sahipken o zaman Osmanlı Devleti o imkansızlıkta gerçekten büyük bir zafer kazandı. Tabii tarih boyunca bu savaşlar hep süre gelecek. Özellikle Türkiye gibi bir devlet var ise yani bu dış güçlerin Türkiye'ye karşı kötü emelleri hep var olacak. Yani bunu günümüzde de şahit oluyoruz zaten sınırımızda her şekilde. Allah'ın izniyle biz o zamanki gibi iman sahibi olursak, o zamanki gibi mücadele aşkıyla, azmiyle, iman aşkıyla yanıp tabii teknolojik olarak da kendimizi yeterli seviyeye getirirsek Allah'ın izniyle inşallah hem ülkemizi hem de bu ümmeti yıllarca taşıyacak güce sahip oluruz inşallah.